Günaydın.
Herkese yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Ben kuzularımı aldım. Şimdi hemen onları okuluna bırakacağız. Allah zihin açıklığı versin.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Öldürücü yapsam olur mu anneciğim?
Saat üçü buldu arkadaşlar. O çocuklar öğlen geldi. Yemeğimizi, kahvaltımızı yaptık. Ben Midya'ya kahveye bile gittim. Şimdi Midya'nın saçlarını boyamaya sıra geldi. Ben şimdi patateslerimi ocağa koyuyorum. Akşam yemeğini hazırlıyorum. Patatesle ne yapacağımı hemen söyleyeyim size. Belki biliyorsunuzdur. Mercimekli köfte diye bir yemeğimiz var. Biliyorsunuzdur onu. Biz bunu bir de patateslisini deniyoruz. Yani içine mercimek değil patates koyuyoruz. Patatesleri haşlayacağım. Ondan sonra bunları ezeceğim. Bulgurumuzla birlikte böyle beraber bir yoğuracağım. İlk önce şöyle patateslerimi ocağıma alayım. Onlar güzel haşlansın. Sonra zaten hemen böyle gösteririz.
Nasıl yapılır?
Yani yine diyorum ya, mercimek köftesi gibi, tek fark bu kez içine mercimek değil patates haşlaması koyacağız. Ben düdüklüme patateslerimi koydum. Düdüklü de pişiyor. Hızlı hızlı pişsin o. Ben de bu arada bitirdiğim kitabı size özet geçeyim. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar, ilk dediğim gibi okuduğum zaman böyle karışık gibi geldi ama sonradan gerçekten e, merak ederek okuduğum kitaplarımdan bir tanesi daha ve bu e, üç kitap halinde oluşuyor. Yalan Üçlemesi diye bu ilk kitabı, Yalan Yalanın Yemini diye. E, diğer kitapların hemen isimlerini de buradan söyleyeyim. E, Yalanın Yemini, Yalanın Cazibesi, Yalanın Yangını diye. Şimdi bu kitap arkasını okuyacağım ve de biraz içeriğinden bahsedeceğim size. Benim kocam benim işkencem. Bir gün şehirdeki en kötü şöhrete sahip adam bana bir iş teklif etti. Benden ölü karısı gibi davranmamı istiyordu. Ve Adrian Volkov hayır cevabını kabul edecek türden biri değildi. İşlerini demir yumruklarla yönetirdi ve tüm emirleri hemen yerine getirilirdi. Teklifine karşı iki seçenek sunmuştu. Ya hapse girecektim ya da onun gazabına uğrayacaktım. Ben de başımın üstünde bir çatı olmasını seçtim. Rol yapmanın nesi bu kadar zor olabilirdi ki, değil mi? Ama yanıldım. Karısının yerine geçtiğim anda her şey kontrolden çıktı.
Bu kitap gerçekten çok güzel ve gerçekten tavsiye ederim. Ben ikincisini alacağım. Ama tabii ki ne de e, zevkler ve renkler tartılma, tartışılmaz. Ben romantik kitapları ve yetişkin okurlara özel kitapları gerçekten çok seviyorum. Şimdi bunun şeyi e, dediği gibi arkasında aslında bayağı bir açıklamasını vermiş. E, adam geliyor, kadını buluyor. Kadın yani Lia, yani karısının adı Lia. Diyor ki ne sen Lia'nın yerine geçeceksin diyor. Ona göre davranıp ona göre hareket edeceksin diyor. Kadın da gerçekten öyle yapmaya çalışıyor. Öyle de oluyor. Hatta adamın oğlu var. Ona yani annesi gibi davranıyor. Çünkü Adriana gerçekten aşık oluyor. Bu kez de kendini kötü hissetmeye duruyor ve de Adriana ile sürekli çatışma halinde. Yani diyor ben Lia değilim. Beni diyor eski karın olarak sevme. Çünkü o da artık adama bir şeyler ilgi duymaya falan başlıyor ama adam ona yani inatla senin adın Lia diye sürekli söylüyor ve bunu her tekrarında ise kadına cezalar veriyor. Kadın da benliğimi kaybediyorsun, beni yok ediyorsun diye ağlama krizlerine falan giriyor. Yani rüyalar görüyor böyle geçmişle alakalı. Adrian gerçekten onun Lia olduğunu düşündükçe o da böyle kahroluyor. Çünkü adama ilgi duydukça o eski karısını sevdiğini düşünüyor. Ama gerçek kitabın sonunda gerçek Dediğim gibi ben şimdi bunu söylersem zaten ikinci ve üçüncü kitabı almamızın sebebi bu. Kitabın sonunda sizi öyle bir meraka koyuyorlar ki hemen ikinci kitabı ve üçüncü kitabı alıp okumak istiyorsunuz. Şahsen ben öyle oldum. Size de o yüzden bu kitabı gerçekten tavsiye ederim. Bence yani burada hem aşk hem bir bilinmezlik hem de bir bilmece. Yani sürekli bir acaba bu mu, acaba böyle mi falan diye bir de kendinizle ilgili çelişkiye giriyorsunuz. Ben bu kitabı sevdim. Tam bir merak ettiren bir konu. Güzel bir kitap Rina Kent. Yani ben okurlara çok, yani pardon ben yazarlara çok böyle takılmam. Dediğim gibi kitap beni çeksin yeter. Rina Kent'in kitabını çok sevdim. Eğer başka kitapları da varsa kitaplığıma ekleyeceğim muhakkak. Neyse ben şimdi kalkayım. Şu patatesli köftemi yapayım. Yine görüşürüz. Patateslerim haşlanıyor. Birazdan soyacağım onları. Bu arada tepsime iki su bardağı kadar ince bulgur koydum. Hemen şöyle soğanımı soyup el rondosunda bunu çekeceğim. Bunu beş altı dakika sıcak suda ısıtacağım arkadaşlar.
Soğanlarımı ocağa koydum. Şimdi bu biraz piştikten sonra soğanlarımı ocağa koydum. Bu biraz kızardıktan sonra üzerine pul biber ekleyeceğim.
İşte o yüzden adam e, hepsini dört dedi saydı. Sonra sekiz tane aldı.
Ben şimdi buna biber salçasını, kimyonunu, tuzunu koydum. Böyle yavaş yavaş yoğuracağım. Daha sonra soğanını üstüne ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi ben böyle yavaş yavaş bunu bir yoğurayım. Şimdi ben bunu biraz böyle yoğurdum arkadaşlar. Ee, patatesi de böyle ezdim. Şimdi bu patatesleri böyle içine katıyoruz. Böyle beraber iyice böyle bir yoğuruyoruz. Şimdi soğanı pişti. Şu şekilde döküyoruz. Soğanını ekledim. Biraz böyle soğusun. Hemen üstüne ben maydanozlarını da koyayım. Sonra bunları ufak ufak haline getirip servise hazır hale getireyim. Evet, patatesli köftemiz hazır. Şimdi tek yapmamız gereken ne? Mercimek yerine haşlanmış patates koyuyoruz ve üstüne soğanı pul biber ile kavuruyoruz. Bize afiyet olsun. Yemek faslına geçtik. Kahveler eşimden. Ellerine sağlık canım.
Afiyet olsun.
Herkese iyi akşamlar. Nasılsınız? Umarım gününüz güzellikler içinde ve sağlıklı bir şekilde geçmiştir. Bizim günümüz her zamanki gibi koşuşturma şeklinde geçti. Şimdi saat on bir buçuk oldu. Ben dedim hemen kapanışı yapayım. Şimdi günün özetini yapalım sizinle. Çocukları sabah okula götürdüm. Öğlen onlar geldi tekrardan kahvaltılarını falan hazırladık. Kızım Ekin Uhra yine sanırsam iki yaş sendromundayız. Sürekli bir ağlama, her gidenin peşine bir ağlama ki havalar burada baya baya soğudu. Düşünün pencereleri falan artık kapatmaya ve uzun kolları giymeye başladık. Ee, Dedim onu komşuma çıkartayım. Komşuma gittim Midya'ya, bir kahve falan içtik. Ondan sonra orada biraz oynadılar, geldi. O arada da çocuklar zaten geldi. Hemen onlarla böyle kısa bir ufak evi temizledik beraber. Ben şimdiden hani düzeni, temizliğe alışsınlar istiyorum. Tabii bu ara Mehmet beslenme çantasını unutmuş. Beslenme çantasını almak için geri gittik. Ondan sonra geldik. Şimdi ödev yaptırıyoruz. İster istemez hani hiç ödev vermediler Mehmet Hasan'a. Bizim de moralimiz bozulmaya duruyor. Hani daha niye ödev vermiyorlar falan gibisine. Sonra konuşurken e dedi ben dedi öğretmen bir sürü dedi işte kağıt vermişti. Hepsini dedi bitiremedim. Sıranın altına koydum dedi. Yani dedik sana ödev vermiş demek ki sen niye oraya ediyor yarın devam etmek için bitirmedim ki diyor. Dedik hayır sen onu dosyana koy, sınıfta bir şey bırakma geri getir falan diye ama sanırsam ödevini Mehmet okulda bırakmış, bitiremedim diye okulda devam edeceğini düşündüğü için sırasının altına koymuş. Yani bu çocukla inşallah <laughs> ilerleyeceğiz. Dediğimiz gibi çizgi çalışmaları falan gerçekten evde kendimiz yaptırdığımız zaman böyle güzel yapıyor. Biraz daha hevesli. Umarım bu şekilde de devam ederiz. Ondan sonra eşim geldi zaten. Hemen biz bir patatesli köfte falan yaptık gördüyseniz. Çoğu kişi bunu bilmiyor. Mercimekli köfteyi hepimiz biliyoruz. Ama patatesli köfteyi çok nadir sanırsam bilenler var. Bilmiyorum, aranızda bilenler varsa yoruma beklerim. Mercimek yerine dediğim gibi biz patatesi haşlayıp patatesi iyice eziyoruz ve onu koyuyoruz. Ve gerçekten böyle daha da güzel oluyor. Yani bir mercimekli kadar gerçekten güzel oluyor. Ha, akşam oldu. Çocukların ödevlerini kontrol edelim. İşte biraz okul hakkında konuşalım. İşte çaydı, kahveydi. Gerçekten bu şekilde geçiyor vaktimiz. Ee, bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Abone olup bana destek olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin.